24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Akla dolan bilgileri, kalbi saran sevgileri, geleceğe sezgileri sizden aldık öğretmenim. Çalışmayı, öğrenmeyi, başarıları göstermeyi, hep doğru söylemeyi sizden aldık öğretmenim. Her sorunun cevabını, eğitimin sevabını, olgunluğun hesabını sizden aldık öğretmenim. Anne gibi sevdik sizi, baba gibi bildik sizi. Kalbimizde bulduk sizi. Son söz sizin öğretmenim.